Evet, görüntü şimdi geldi. Merhaba herkese tekrar. Bugün Merve Hanım konuğumuz. Merve Hanım'a çok sorulan soruları sormaya çalışacağız. Bizim uzmanlık alanımız olmayan, kendisinin bize cevap verebileceği konuları sorup onun bize aydınlatmasını isteyeceğiz. Sözü direkt Merve Hanım'a verelim. Yani namı değer Montenegro Merve mi diyeyim, Montenegro by Merve mi diyeyim, herkes öyle biliyor ama hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Valla yaklaşık 2,5 yıl oldu biz geleli sanırım. Hatta 3 bile oldu diyebilirim kabaca. Bu kadar zamandır buradayız. Açıkçası ben de geldiğimden beri hani bu ülkeyi tanıtmaya, gezilecek yerlere, gidilecek mekanları hep göstermeye çalışıyorum. O yüzden insanlar beni de öyle biliyor hesabım yüzünden. Açıkçası yani burada yaşamaktan <laughs> gerçekten mutluyum ve sosyal medyanın getirdiği bir şeyle bir danışmanlık işine de başlamış oldum. Şimdi işte buraya gelmek isteyen herkese, benim geçtiğim yollardan geçecek herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani kısaca böyle diyebilirim. Ne söyleyeyim tam bilemedim şu an.
Yok, çok güzel, gayet iyi. Çünkü biraz da bu samimiyeti istiyor soranlar anladığımız kadarıyla. Çünkü bir şey araştırdığımız zaman hani bizim biraz kültürümüzle de alakalı galiba. O samimiyeti bulduğumuz zaman gerçekten inanıyoruz.
Hı hı.
Yani inanmak istiyoruz en azından. O yüzden hani bu samimiyetle zaten yani soruları cevaplayacağınızı düşünüyoruz. Yani ben şöyle başlayayım. Direkt sorulara geçeyim hatta ben daha güzel olur. Zaten insanlar Karadağ, özellikle şu an Karadağ çok popüler malum. Karadağ konusunda herhangi bir araştırma yapmak istediği zaman sosyal medyada veya YouTube'da ön plana çıkıyorsunuz. O yüzden önceliğimiz hani sizinle görüşmek istedik biz özellikle. Hem bir hap bir video olsun, her şeyin içinde bulunabileceği, hem de en azından bütün soruları topladığımız bir yer olsun diye. Siz nasıl gittiniz oraya? Nasıl başladı macera? Çünkü bu bir örnek olacak gibi geliyor bana.
Evet, yani aslında biz ilk başta burayı düşünmüyorduk. İlk hedefimiz daha farklı Avrupa ülkeleri falan da hatta İngiltere'yi düşünmüştük. Ankara Anlaşması ile gidecektik. Fakat onun süreci pandemide çok fazla uzayınca biz de alternatifler araştırmaya başladık. Hani vizesiz gidilebilecek bir ülke var mı diye. Hani o noktada böyle Karadağ karşımıza çıktı. Açıkçası hiç daha önce gelmediğimiz bir yerde, yani tatil bile yapmamıştık. Hem de pandemi dönemi gibi bir sürede yani bu kararı vermeye çalışıyorduk. O yüzden birkaç kişiye sorduk çevreye falan. Böyle tanıdıklardan burada iş yapan insanlar çıktı. Onlarla konuştuk ve sonra direkt atlayıp geldik. Yani <laughs> hızlı bir karardı. Ama hep şey diye düşündük. Zaten olmazsa döneriz yani. 3 ay burada turist olarak kalınabiliyor.
Gelince de çok sevdik. Ben açıkçası bu kadar seveceğimi de düşünmüyordum. Hani benim hep gerçekten hedefim daha böyle İngilizcenin konuşabildiği bir yere gitmekti. Ama buradaki hayat bana o kadar sakin ve huzurlu geldi ki dedim yok, ben artık başka bir yere gitmek istemiyorum. Tamam, burada kalıyoruz. Böyle başladık.
Evet. Yani biz de biraz da hem keyfi hem zorunlu olabilecek şekilde insanların daha genelinin kapsadığı şekilde Karadağ'a gittik. Yani biz artık bir gezi kanalı olarak başladık çünkü buna. İlk durağımız Karadağ oldu. Karadağ'la ilgili video paylaştıktan sonra da insanların aslında oraya çok gitmek istediğini fark ettikten sonra biraz <laughs> videoların şekli değişmeye başladı. Yani sizin gittiğiniz şekilde gitmek isteyen insanlar tabii ki de hala var ama Karadağ çok cazip bir seçenek gibi görünüyor şu anda yapmak için. Hangi anlamda? Çünkü vize istemiyor ve kolaylık açısından daha ön planda, daha sıralarda Türkiye'den gidecek kişiler için, Türk vatandaşları için de. Ben şeyi sorayım size. Hani Karadağ'da yaşamak isteyen çok doğru. Ya da bir şekilde yurt dışına gitmek için bir başlangıcı Karadağ'da yapmak isteyen kişi çok. Ama şöyle bir ayrım yapabilir misiniz? Mesela şu sebepten Karadağ'a gelinir, şu sebepten gelinmez.
Yani evet, çok fazla insan gelmek istiyor. Hele de bu seçim sonrasında iyice arttı zaten. Açıkçası ben biraz endişeliyim bu konuda. Çünkü çoğu insan aslında acele karar veriyor ve yanlış adımlar atıp hani kenardaki birikimini de harcayıp dönüyor gibi bir durum oluyor. Evet, Karadağ çok cazip bir ülke. Vizesiz gelinebiliyor, çok kolay oturum alınabiliyor şu an için. Ama bu demek değil ki yani her şeyi yakıp yıkıp bir plan yapmadan buraya geleceğiz. Hani bu, ben açıkçası gerçekten buradaki yaşamı sevmeyen, yani burası küçük bir ülke, şimdi bunu kabul edelim. Açıkçası herkese de hitap etmeyebiliyor. Yani buradan koşarak kaçan insanlar var. Orada nasıl yaşıyorsun diyen insanlar var. Öncelikle buradaki o küçük yaşamı sevmek lazım. Birinci madde bu bana göre. İkinci madde de burada maddi istikrarın sağlanabilmesi. Yani para kazanabileceğiniz bir işle, bir planla gelmek gerekiyor. Eğer bunlar yoksa elimizde, bence sırf hani yurt dışında yaşayacağım veya buradan bir Avrupa ülkesine gideceğim diye gelinmez. Yani kesinlikle ama kesinlikle Karadağ gibi küçük bir yer için önceden araştırma yapmak, plan yapmak, ondan sonrasında gelmek gerekiyor. Bunun dışındaki herkes için biraz daha bekleyin diyorum.
Evet, çok güzel. Zaten bu önemli bir kriter. Yani biz de öyle düşünüyoruz. Çünkü hayal kırıklığıyla geri dönen çok fazla kişi duyduk.
Hı hı.
Ya da gitmek isteyip o kişilerden gelen bildirimleri alıp aslında gidebilecekken vazgeçen çok kişi duyduk. Yani şu anda çok muallakta olan bir konu. Hani güzel söylediniz o anlamda. Peki diyelim ki buna karar verdik. Ben hiç bilmiyormuşum gibi konuşacağım bu arada. Hiçbir şey bilmiyormuşum gibi cevaplamanızı isteyeceğim.
Tamam.
Biz buna karar verdik. Bize uygun olduğunu düşünüyoruz ve Karadağ'da yaşamak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Yani bunun yolları neler?
Şimdi şöyle, yani en çok tercih edilen yol tabii ki şirket kurmak oluyor. Birazdan detayına girerim. İkinci olarak bir mülk satın almak mümkün oturum almak için. Üçüncü olarak da burada herhangi bir yere çalışan olarak girildiğinde de oturum alınabiliyor. Aslında bunlar üç seçenek diyebiliriz. Yani başka şeyler de var ama onları şu an katmıyorum. Yani genel itibariyle hani şirket kurmak çok tercih ediliyor. Avantajlı oluyor diğer iki seçeneğe göre. Çünkü 5 sene burada sürekli oturum yeniledikten sonra ve burada da yaşanıyorsa gerçekten süresiz oturum alınabiliyor. İleride vatandaşlık almak için başvurma şansı oluyor. Ama diğer iki seçenekte bunlar mümkün değil. Yani mülk alırsanız mülkünüze sahip olduğunuz müddetçe oturum yenilersiniz ya da çalışansanız zaten çalıştığınız müddetçe oturum yenilersiniz. Ama genel olarak bu iki seçenek var diyebilirim.
Anladım. O zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor bizim. Biz oraya iş kurarak yaşamaya karar verdik orada diyelim. Yani niyetimiz bir şirketimiz olsun Karadağ'da, nasıl olsa Avrupa Birliği'ne giriyor değil de orada direkt Karadağ'da yaşamak niyetimiz. Peki bunun prosedürleri nasıl oluyor? Ben mesela oraya gelmek zorunda mıyım? Türkiye'den yapabiliyor muyum bu işi? Nasıl yapabiliyoruz bunu?
Şöyle, şirket kurulumunu Türkiye'den yapabiliyoruz. Yani vekalet çıkarıldığı takdirde biz buradan işlemleri yapıyoruz. Ardından ne zaman oturuma başvurmak isteniyorsa, zaten şirket kurulumu yaklaşık 7-10 günde tamamlanıyor. Sonrasında kişi istediği zaman geliyor ve birlikte oturum başvurusunu yapıyoruz. Yani şirket için gelmesi şart değil ama oturum için mutlaka gelmesi gerekiyor. Polise gidilmesi gerekiyor. Yani aslında kartın çıkmasında yaklaşık 3 hafta dersek toplamda bir ay gibi bir sürenin sonunda şirket kurup oturum kartını alıyor vaziyette geliyoruz.
Tamam, çok güzel. Peki o zaman benim ailem de gelecek eğer ben şirketi kurdum. Ailemin de o zaman aynı şekilde benimle oturum alacağı zaman gelmesi gerekiyor, doğru mudur?
Şöyle, ilk önce şirket sahibi kimse onun oturumuna başvuruyoruz ve kartı çıkıyor. Kartı çıktıktan itibaren aile bireyleri için, yani 18 yaş altı çocuk ve eş için başvuru yapabiliyoruz. Bu da bu arada çok sorulduğu için belirteyim. Hani anneme, babama, kardeşimi alabilir miyim sorusu da geliyor bana. Buradan söylemiş olayım. Hani sadece eş ve çocuğu kapsıyor. Onlara da kart çıktıktan sonra başvuru yapabiliyoruz. Onların süreci de yaklaşık 40-45 gün gibi sürüyor.
Evet, bu bir sonraki sorum olacaktı zaten. Çocuk da galiba 18 yaş altı olduğunda, değil mi?
Evet.
18 yaş üstü için ya kendisi şirket kurmalı ya da orada bir şekilde çalışmalı vesaire, böyle bir süreç olması gerekiyor.
Yani çalışabilir bir yerde ya da kişi kendi şirketinde onu çalışıyormuş gibi de gösterebilir. Bu da bir seçenek. Tabii onun bir maddi yükümlülüğü de oluyor aylık olarak. Ya da işte işe girecek başka bir noktada.
Tamam, çok güzel. Peki bir hesabınız vardır aşağı yukarı belirlediğiniz danışmanlık ücreti vesairenin haricinde. Yani bize en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Yani elimizde şu kadar para var, elimizde hiç para yok, şu kadar zamanımız var, yaşımız şu. Ama toplamda aslında gelen sorunun özünde şu var. Biz oraya yerleşmek istesek minimum neyimizin olması gerekiyor? Şirket kurmanın haricinde. Ondan sonra daha sonra
Yani ben danışanlarıma da hep şunu söylüyorum. Burada hangi iş yaparsanız yapın. İlk 6 ay o işin oturma süresi, sizin buraya alışma süreniz oluyor ve 6 ay cepten yeniyor. Yani hatta bu bazen bir sene oluyor. Çünkü bazı sektörlerde bir yer açılacağı zaman, ruhsat alınacağı zaman 6 ay bile sürdüğü oluyor. O yüzden bir sene diyelim imkan varsa. Aylık yaşam giderlerinizi karşılayacak bir para cebimizde olmalı. Bu da tabii ki yaşanılan şehre, yaşam tarzına göre değişiklik gösterebilir ama bence minimum 1200 euro aylık bir harcama olmalı. Yani iki kişilik bir aile için konuşuyorum ben bunu. Hani bunu artık 6 ay, bir seneyle çarpıp hani bu meblağ yaşam gideri olarak ceplerinde olacak. Bir de ayrıca iş kuracaklar. O iş için de bir para harcanacak. Hani açıkçası bu yoksa birazcık sıkıntı olabiliyor. <laughs> Onu net söyleyeyim.
bir dondu şu an. Tamam, tekrar geldi. Yani bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü geri kalan kısımları göz ardı ederek, yani özellikle bu kısmı sadece varmış gibi düşünüp geri kalan kısımları böyle göz ardı etmemizi, işte, yanlış kurdum cümleyi. Bu kısmı göz ardı edip geri kalan kısımları sadece ele alıp olmuyor. Çünkü gerçekçi olmuyor oradaki yaklaşım. Birçok geri dönüşün sebebi de aslında bu maddiyata çıkıyor. Şimdi şöyle de bir durum var. Tek başına da gelmiş kişi, bir ortalama alındığında herhalde %50 %50'dir diye düşünüyorum. Kişi tek başına gelmek isteyen kişiler de ailesiyle gelmek isteyen kişiler. Yani böyle olduğu zaman bunu düşünmemiz gerekiyor. Özellikle 10-12 ay dediğiniz gibi bir sene dersek ortalama, bunun maliyetini karşılayabiliyor olmak lazım. Yani çok hayal oluyor yoksa ya da sonuç hayal kırıklığı oluyor en azından.
Evet.
Tamam, diyelim ki biz bunları da karşılayabildiğimizi, elimizde bir paranın olduğunu, bir miktarın olduğunu ya da karşılayabileceğimizi düşünüyoruz. Karar verdik. Siz bunun danışmanlığını da veriyorsunuz sanırım. Yani Sektör belirledik kendimize, şu işi yapabilir miyiz diye. Yani bu konuda ne diyebilirsiniz? Hani sizin için uygun gördüğünüz ya da Karadağ için uygun olabilecek iş alanları hangileri? Var mı öyle bir skala?
Açıkçası hani birçok iş var tabii ki ama ben bana da sorulduğunda hani orada ne iş yapabilirim diye insanlar soruyor. Çok fazla iş önermeyi sevmiyorum. Çünkü önce karşımdakini biraz tanıyıp ne yapabilir acaba, şimdiye kadar ne yapmış, kafasında bir şeyler var mı anlamaya çalışıyorum. Bence yurt dışında yapılacak iş bildiğin iştir. <laughs> Ben öyle diyebilirim. Yani önce bildiğin işi yapma imkanın varsa ona eğilmeyi tercih ederim. Tabii ki bir sektörde açık varsa orada da bir şey yapılabilir ama eğer seçeneklerimiz arasında varsa önce onu değerlendirmeyi tercih ediyorum. Ama hani genel olarak ya aslında hani buraya gelip baksalar, kim burada yaşamayı düşünüyorsa kendileri gezip değerlendirseler en güzeli öyle oluyor. Yani buraya bir haftalığına bile gelirse zaten küçücük yer. Hani insan gezerken aa şurada yok, burada yokmuş, bak bunu da yapabilirim diye fikirler oluşuyor. Hani ben burayı Türkiye'nin böyle 2010'lu falan hallerine benzetiyorum. O yüzden aslında o zaman da çok yeni yeni bir şeyler girmeye başlamıştı ülkemizin içine, böyle farklı markalar, farklı sektörler. Orada yapılabilmiş çoğu şey burada da yapılabilir bence. Yani bu gıdada da böyle, inşaatta da böyle. Turizm zaten temel taşlarından birisi bu ülkede. Hani bir butik otel olur, bir mekan işletmeciliği olabilir, İnşaatla ilgili herhangi bir şey olabilir, yani o sektörden bir şeyler olur. Yani bilmiyorum, biraz da şeye bağlı, hani çok diyorum ya iş önermeyi sevmiyorum diye. Çünkü ben bir iş önerdiğimde mesela onu yapan ama ona tutmadı, siz söylemiştiniz diyen de oluyor. Hani o bana <laughs> bağlı bir şey olmuyor. Çünkü hangi şehirde açtığın, nerede açtığın, nasıl yaptığın, nasıl bir kalitede hizmet sunduğun da çok önemli. O sebeple hani planlı giderek, fizibilite yaparak çoğu sektör aslında başarılı olabilir bence.
Evet, yani aslında biraz böyle cevap vereceğinizi tahmin ettiğim için sordum. Çünkü işi bilen insan verdiği cevap böyle oluyor.
<laughs>
Ama sorular bu şekilde geldiği için mümkün olduğunca öyle sormaya çalışıyorum. Hani dünyanın herhangi bir yerinde fark etmez. Herhangi bir iş, yani ne iş yapıyor olursanız olun, gidip kişinin kendisinin test etmesi gerekiyor. Çünkü herhangi bir yetenek vesaire gerektirmese bile yaptığınız iş, tecrübe ettiğiniz iş daha iyisi. Arada bir ses kesildi, bunun için toparlamak da istedim. Yani birkaç hafta gelip orada kendi yapabileceği işi görmesi insanların en iyisi. Değil mi?
Tamam.
En azından kaç hafta hem şehirleri görmesi, çünkü Podgorica'da olabilecek bir şey barda çalışmayabilir ya da Budva'da olacak bir şey Kotor'da çalışmayabilir. Tamam. Bütün bunları kafamızda oturttuk. Her şeyimizi yaptık, planımızı yaptık ve sizinle irtibata geçtik. Bundan sonra süreç nasıl işliyor peki? Hani sizinle nasıl devam ediyoruz?
Şöyle, hani ilk önce tabii ki şirket kurulumu ve oturum işlemlerini tamamlıyoruz. Ardından yapılacak neyse o konuda elimizden geldiğince yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Hani şehir tercihi olabilir mesela, hangi şehir diyeyim. Şehri seçiyoruz, sonrasında işte fiziki bir yer tutulacaksa onu tutmak adına en uygun yer neresidir? Onu tartışıyoruz birlikte. Tabii ki biz her sektöre hakim değiliz. Mesela bazı işler için karşıdaki insanın tecrübesi varsa diyebilir ki şöyle bir nokta aslında bizim iş için daha iyi olabilir. Ben o zaman bak buralar buralar olabilir diye seçenekler sunuyorum. Sonrası zaten o işletmenin açılma süreci. Hani biz elimizden geldiğince her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazen hani kendimiz giderek oluyoruz, bazen bilgi desteği sağlayarak oluyoruz. Yani sonrasında da tabii ki işletme de açılıyor. Ardından muhasebe hizmeti de veriyoruz. Muhasebe olsun ya da her şeyi geçtim. Hani sektörel her şeyde zaten soru sorabileceğiniz biri olmaya çalışıyoruz ama bir de işin yaşamsal kısmı da oluyor. Yani buraya sıfırdan gelmiş bir insan hiçbir şey bilmiyor ve sıkıştığında bir yere gidecek, bir şey alacak, bazen nereden alacak bilmeyebiliyor. Hani o konularda da arandığında, şey yapıldığında hani elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz hani birçok alanda.
Evet, bu zaten çok önemli bir konu. Biz Sırbistan üzerinden Karadağ'a gelmiştik. Birkaç gün Sırbistan'da geçirdik. İngilizce bir şekilde irtibat kurabiliyorsunuz insanlarla, iletişiminiz o konuda daha akıcı olabiliyor ama Karadağ o kadar değil. Yani anlaşamadığınız çok nokta oluyor Karadağ'da, yani bizim en azından gözlemlediğimiz kadarıyla. Bu güzel bir şey. En azından sizin bu durumda aracı olmanız ya da en azından o başlangıç stresini paylaşıyor olmanız. Bu güzel bir şey. Muhasebeden bahsettiniz. Ben biraz onu sorayım. Aslında biz bu konuları çok bilmiyoruz ama bence önemli. İşte vergi, şirketi kurduk. Sonuçta bunun bir gideri olacak. Vergidir, diğer masraflardır vesaire nasıl? Ben mesela bir tek şeyi biliyorum. Gelir vergisinin %9 olduğunu biliyorum. Doğru mu? Yanlış bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Doğru doğru. <laughs>
Yani çünkü çok fazla bilgi var. Hangisi doğru, hangisi yanlış bilmediğimiz için hani onu da bir netleştirsek. Genel olarak, çünkü çok detaya girmek de istemiyorum. Her şeye göre değişiyor çünkü yapılacak işe göre kirası değişir, masrafı değişir. Ama en azından genel herkes için olan işte vergilerdir vesaire, bunları ufak bir bilgilendirirseniz iyi olabilir bence.
Öyle, evet, gelir vergisi %9 zaten çoğu insanın şirketini buraya taşımak istemesi sebebi de o oluyor. Ama belli bir rakama kadar %9.
Şimdi yanlış hatırlamayayım. En kötü ben size sonra yazarım. Açıklama kısmına ekleriz bir şekilde.
Hı-hı.
Kadar mı? Öyle bir şeydi %9. Sonra arttıkça gelir vergi oranı da %12, %15 falan şeklinde değişiyor. Ama zaten hani burada ilk başta işletme kuran kimse o kadar <laughs> yüksek rakama erişemeyeceği için aslında %9 diyebiliriz şu an için.
Evet.
Yani bu şekilde hani pasif şirketler de aslında çok soruluyor. İşte diyelim ki şirket kurdum, hiçbir şey yapmıyorum, sadece oturum almak için kurdum falan. Hani o zaman herhangi bir şey ödenmiyor tabii ki. Sadece aylık muhasebe ve sigorta ücretinin ödenmesi oluyor şu an şartlarında. Sonrasında da hani tabii ki rakama göre işte gelir vergisi hesaplanıyor.
Tamam. Zaten bu 1 milyona kadar olan kısımla ilgili şey dönüyor yorumlarda. Zaten o kadar çok kazanacak olsam Karadağ <laughs> bir başka yere giderim diye.
Evet.
Peki pasif şirketlerle alakalı. Mesela pasif şirketler, şirketimiz var ama çalışmıyor. Ben yine oturum izni alabiliyorum.
Hı hı.
Ailemle gelebiliyorum bu şirketim olduktan sonra. Ben oturum iznimi aldım. Ailemi de getirebiliyorum o zaman. Doğru mudur? Bunu tercih eden peki çok var mı? Yani şundan soruyorum. Çünkü şimdi oturum iznimi aldım, tamam. Ben Karadağ'da yaşamak istiyorum. Yani şey olarak çok mantıklı gelmediği için soruyorum. Tamam, pasif şirketi kurdum, oturumumu aldım ama yani benim bir birikimim olması lazım ya da bir şey olması lazım ki para gelmeyecek bana ekstra bir yerden. Hani bir yerden bir gelirimin olmuş olması lazım. Doğru düşünüyorum herhalde değil mi? Yani bilmediğimiz bir şey yok bu konuda.
Hı hı. Yani şöyle aslında bunu tercih edenler ya online çalışan insanlar oluyor. Ben aslında evimden Türkiye'ye çalışmaya devam edeceğim ya da farklı bir yere. Ben zaten bir gelirim var. Şirketimi açayım dursun, sonra onu da aktif hale getiririm diyen oluyor. Veya şirketi kurayım, oturumu alayım. Türkiye'de bir sene, 1,5 sene daha işlerim bitmedi. Onlar bitince geleceğim diyen oluyor. Aslında sonunda hepsi şirketi bir şekilde aktifleştiriyor. Çünkü zaten süresiz oturuma vesaire gidilmesi istemiyorsa, yani şirketin hareketi de olması lazım. Yoksa bir anlamı yok. Kimse öyle süresiz oturum vermez aktif olmayan bir şirket. Ama hani böyle tercih eden insanlar da var. Hani maddi sıkıntıları olmayan öyle o tarz insanlar veya dediğim gibi işte zaten çalışan kişiler falan yapıyorlar.
Tamam. Soru daha vardı. Bir saniye bakayım ona. Aklımdan sormaya çalışıyorum ama kenardaki soruları da unutmayayım. Şöyle şimdi tamam. Bir de emlak alarak işte vatandaşlık ya da oturum alma ile alakalı var. Şimdi ben biraz araştırdım. Diğer videolarımızda da bahsettik. Çok uzatmadan şöyle sorayım soruyu. Şimdi Emlak alarak vatandaşlık gibi bir şey yok bildiğim kadarıyla. Hani parayı ver vatandaşlığı al gibi bir durum yok. Değil mi Karadağ'da? Peki ben o başlık söyledik ama hani emlak sizde kaldığı sürece oturma izniniz var. Doğru mu?
Evet.
Emin peki öyle mi? Yoksa sadece bana mı ait oturma izni?
Şöyle yine çocuk ve eşi kapsıyor tabii ki.
Kapsıyor. Kapsıyor. Ama yine hani şey olarak bakınca, maddiyat olarak baktığımızda sanki o oraya yatırılacak parayla şirket kurmak ve bunu işletmek çok daha mantıklı gibi geliyor.
Yani hani aslında değişir yani uygun fiyata evler de var sonuçta şu an burada. Hani işletmeye yatırım risk almayayım, ben oturumu bu şekilde alayım diye oluyor. Veya o aldığı işleterek para kazanmayı tercih eden oluyor. Yani onu bir iş olarak Airbnb yapıyor mesela. Hani böyle tercih edenler de var ama hani dediğim gibi süresiz oturuma, vatandaşlığa falan gidilmek istiyorsa o zaman tabii ki en mantıklısı şirket kurmak.
Anladım. Evet. Yavaş yavaş toparlayalım. Şeyi soracağım ben. Şu anda yavaş yavaş zorlaştırılmaya başlanacak gibi bir söylenti var. Yani bu bir söylenti mi sadece orada buna denk geldiniz mi bilmiyorum.
Hı hı.
Türkiye'den oraya yerleşmek için gitmek. İşte bu belki vize koyması olabilir ya da sınırda bununla ilgili bir denetim mi olabilir? Nasıl olabilir bilmiyorum ama böyle bir söylenti var orada. Bu sıcak bir gelişme mi bilmiyorum ama.
Yani şöyle, zaten bu yıllardır söylenen bir şey burada. Hani aynı Avrupa Birliği'ne giriş hikayesi gibi sürekli şartların zorlaşacağı her sene söylüyor. Ben geldiğimden beri her yıl başında böyle bir söylenti çıkıyordu. Hatta ben <clears throat> çektiğim videolarda da her sene başında hani sakin olun, öyle bir şey yok, işte insanları galyana getirmeyin falan diye söylüyordum. Ama hani ben bile artık diyorum ki evet, bir şeyler zorlaşacak. Çünkü Avrupa Birliği'ne gerçekten yaklaştık ve sonuçta bu kadar şirket kurulumuna neden bu ülkede bu kadar kolay mesela? Hani hiç bunu sorguluyor muyuz? Hani birçok ülke birçok şey isterken Karadağ hiçbir şey istemiyordu. Yani parasını verdiği takdirde ve senede bir kere verdiğinde oturum alabiliyordu. Çünkü ihtiyacı vardı yani Türk yatırımcıya ya da başka yabancı yatırımcılara. AB'ye girmesi için belki bilmiyorum nasıl bir şart var ama belki şirket sayısı, ülkede aktif şirket sayısı şu kadar olmalı gibi bir şart vardır. Hani bunu yerine getirmek için kendi halkı da böyle yatırımları çok yapmadığı için aslında şirket kurulumu bir yere açma gibi hep yabancı yatırımcıdan destek alıyordu. Ama artık aslında istediği noktaya ulaştı. Hani istediğini de elde etti. Avrupa Birliği'ne de girecek. Doğal olarak vize olsun, işte şirket kurulumunda farklı şartlar olsun, işte sermaye olabilir. Gerçi sermayenin çok gireceğini düşünmüyorum ama işte Çalışan bulundurma zorunlulukları falan filan. Bence de kesinlikle bu bir yıl içerisinde gelir diye düşünüyorum. Ama tabii ki net bir şey söyleyemem ama yani hissiyat öyle, öyle söyleyeyim. Muhasebe ofislerinde falan konuşulan şeyler hep böyle olumsuz yani bizim açımızdan.
Yani birden gelmese bile en azından kademeli olarak gelecek gibi duruyor. Bu biz de benzer bir süreci gördüğümüz için mesela Bulgaristan'da da Türk vatandaşlarına, orada doğmuş olanlara şu anda Bulgaristan vatandaşlığı verip pasaport veriyorlar. Bunun bir sebebi var. Yani bunu kimse keyfi bir şekilde ya da kaba tabirle yapmıyor.
Hı hı.
Çünkü Bulgaristan'ın nüfusu azalmış durumda. Özellikle genç nüfus azalmış durumda ve Avrupa Birliği'nden çıkma ihtimali var. Karadağ'da da belli bir benzer bir sebep var. Onların da Avrupa Birliği'ne girebilmesi için buna ihtiyaç var. Yani son düzlük olmasa da en azından bir zorlaşmadan önceki son fırsatlar olabilir. Bunu değerlendirmek lazım. Tabii Türkiye'deki durum da malum. İnsanların bunu sorması da çok normal, sorgulaması da çok normal. Bu anlamda zaten sizin gibi danışmanlara ihtiyaç duyacaklarını düşünüyoruz. Çünkü biz birebir tecrübe ettik oraya gittiğimizde. Hani kulaktan dolma olsun istemiyoruz bunlar. Hani videoları çekmemizin amacı da aslında biraz o. Ama onun haricinde sizin orada başka girişimleriniz de var bildiğimiz kadarıyla. Doğru mudur?
Hı hı.
Kısaca onlardan da bahsederseniz en son böyle toparlayalım diye.
Evet, yani aslında ilk danışmanlıkla başlamadım burada. Biz ilk kahve işiyle girdik buraya. Eşim ilgileniyor onunla tabii ki. Kahve, çay, çikolata gibi toptan otellere, mekanlara vesaire veriyoruz. Ayrıca benim mesleğim iç mimarlık. Ben kendi mesleğimi da yapıyorum. Ona da hızlı bir şekilde başlayamadım dil probleminden ötürü. Önce gelip birazcık dil konusunu halletmem gerekti ki burada iş yapabileyim. O yüzden yeni bir şey aslında benim için, çok eski değil burada. Ve tabii ki dediğim sosyal medyanın aslında getirdiği, yani insanların beni samimi bulması ve talep etmesi üzerine ben bir danışmanlık işi yapmaya başladığım gibi oldu. Ama memnunum bu durumdan çünkü çok fazla insanla tanışıyorum ve doğru yönlendirdiğim veya kötü bir fikirden döndürdüğüm insanlar oluyor. O yüzden güzel, yani mutluyuz genel olarak.
Evet, çok güzel. Bu zaten biraz böyle gerçekleşiyor gördüğümüz kadarıyla. Zaten sonuç kimsenin kimseden bir beklentisiyle gelmiş bir şey değil. Kazan kazan olduğu için iki taraf faydalı.
Aynen.
O yüzden güzel bir şey. Yani kimse buna sadece mutualist bakmıyor. <laughs> Bir şekilde faydalanıyor. Biz çok teşekkür ederiz samimiyetiniz için, katılımınız için.
Rica ederim.
Şimdilik burada videoyu bitirelim. Sizin eklemek istediğiniz şey var mı? İnsanlara şu özellikle söylemek istediğiniz bir şey.
Yani özellikle söylemek istediğim bir şey yok. Sadece hani burayı araştırıyorsanız ve düşünüyorsanız öncelikle gelin görün. Eğer öyle bir fırsatınız da yoksa lütfen iyice planlayarak adım adım ilerleyin diyorum. Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Biz zaten yorumlara, açıklamalara bırakacağız. Merve Hanım'a nasıl ulaşabilirsiniz, diğer iştiraklarına nasıl ulaşabilirsiniz. Kendisine teşekkür ediyoruz tekrar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.